İmza gününde can pazarı. Nihat Doğan yüzlerce hayranının arasında nasıl ezilme tehlikesi atlattı? Ve sonunda bu da oldu. Hıncal Uluç'la Ece Gürsel neden birbirine girdi?
Çok gevezelik yapıyor, çok konuşuyor.
Bir müddet daha kızacak galiba bana.
Sen Taksim'deki barlarda sabahlara kadar gezersen işte böyle haber olursun.
Hiç şaşırmayın. Bir polemik de Mustafa Alabora cephesinden geliyor. Ünlü oyuncu Levent Kırca'yı nasıl topa tuttu?
Yeniden gündeme mi gelmek istiyorlar? İşte Levent yaptı bir ara. Gereksiz bunlar.
Haftanın en çarpıcı magazinel gelişmelerini farklı bir açıdan ele aldığımız turumuz başlıyor.
Disco, disco, partizani. Disco, disco, partizani. Parti, parti, partizani.
Pınar Aylin'in kızı Maya'nın yaş günü partisindeyiz. Maya Hanım o gün oldukça nazlı. Öyle çok konuşmam, dilek de tutmadım diyor sevimli minik. Bu sempatik tavrı da bize hemen internet efsanesi haline gelen idare edemem anne diyen çocuğu hatırlatıyor.
Acaba Maya ne dilek diledi? Dileyebildi mi acaba?
Dilemedim, istemedim. İdare edemem anne. İdare edemem. Dilemedim, istemedim, istemedim. İdare edemem anne. İdare edemem.
Müjdat Gezen'le Mustafa Alabora'nın yanına uğruyoruz. Mustafa Bey, başta Levent Kırca olmak üzere adı magazinel polemiklere karışan birçok meslektaşına çok sert mesajlar gönderiyor.
Ya bizim kuşağımız ve bizden önceki kuşaklar böyle ortaya bir şeyler atıp yeniden gündeme mi gelmek istiyorlar? İşte Levent yaptı bir ara, ondan sonra yani birileri bir şeyler yapıyorlar. Gereksiz bunlar.
Aklımın almadığı, sabrımın kalmadığı, sizi gidi kara böcükler.
Sırada Tuba Ünsal'lı dakikalar var. Hanımefendi hala Mustafa Sandal'la aşk yaşadığı dönemde bileğine yaptırdığı dövmeyi sildirmekle uğraşıyormuş.
Ben sildiriyorum ve çok kötü bir durumda şu anda. Çok zor ve acılı bir süreç.
Aşkımın daha, daha indi, indi.
Terk edilmek bedava.
Efendim bilindiği üzere ünlü popstar 13 Ocak'ta Emina ile dünya evine girmişti.
Bay Mustafa Sandal ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Deli olmam lazım etmemek için. Ediyorum, evet.
Tuba Ünsal eski aşkının evliliğiyle ilgili yorum yapmıyor. Ancak benim yeni bir sevgilim var, evliliği de hiç düşünmüyorum diyerek son gözdesine yakın zamanda dünya evine girmeyeceğinin sinyallerini veriyor.
Güzel bir ilişki yaşıyorum. <laughs>
Ciddi bir şeyler düşünüyor musunuz evlilik gibi?
Ay, yok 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 yani öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Her ilişkiyle evlilikle sonuçlanacak diye bir durum yok yani.
Güzel oyuncu geçtiğimiz yıl olaylı bir ayrılık yaşadığı yalanınsa adını bile duymaya tahammül edemiyor.
Bayağı bir süre önce bitmiş bir ilişki yani bu. O yüzden onun üzerine konuşmak, yorum yapmak gerçekten istemiyorum. Şimdi başka bir heyecan yaşıyorken böyle hele hele o kötü günleri hiç hatırlamak istemiyorum. Benim için çok zor dönemlerdi onlar.
Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum.
Bu kez haftanın en ilginç atışması var sırada. Hıncal Uluç, Ece Gürsel'e çok sert bir yaylım ateşinde bulunuyor.
Son zamanlarda çok kızıyorum. Çok gevezelik yapıyor, çok konuşuyor, çok ortalarda geziyor, çok yıpratıyor kendisini ama her seferinde bana derin sözler veriyor. Tamam yapmayacağım ve huyluğundan vazgeçmiyor.
Eyvah eyvah, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen ikili arasına kara kedi mi girdi yoksa? Hıncal Bey Gürsel'i topa tutmaya devam ediyor. Ece Hanım'dansa jet hızıyla imalarla dolu bir yanıt geliyor.
Her gün her gazeteyi açıyorum. Ece orada bana yeminler ediyor ki benim haberim yok. Nerede yok?
Evet, bu sıralar biraz kızgın bana. Ama yapacak bir şey yok.
Sen Taksim'deki barlarda sabahlara kadar gezersen onlar da seni çekerler. Çekince de işte böyle haber olur.
Medyatik olmamın gerektirdiği işleri yapıyorum. O da kızıyor olabilir ama bir müddet daha kızacak galiba bana.
Haftanın en reklam kokan polemiğinin ardından başka bir mekanda Ece Hanım'ın yeni sevgilisiyle görüntülüyoruz. Ünlü manken bu kez evlenmeye kararlı.
Evlenme teklifi aldım. Şu andaki <laughs> birlikteliğimden ben de evet dedim. Bu yaz değil, ondan sonraki yaz diye düşünüyoruz.
Gel aşkım gel, gel dünyam karışsın, hadi vur kalbimden, vur baştan acısın.
Kameramızı Nihat Doğan'ın imza gününe çeviriyoruz. Ünlü türkücü evliliğe tövbe ettiğini söylüyor.
Evlilik mevlilik yok arkadaşlar. 30 yaşındayım ve önümde yıllar var. Bakmakla yükümlü olduğum bir sürü insan var.
Evlilik hayallerini başka bahara erteleyen Nihat Doğan, hayranlarının karşısına çıktığı ansa adeta bambaşka bir karaktere bürünüyor ve bakın nasıl aşka geliyor.
Buyurun işte halkın starı Nihat Doğan ve halk bir arada. Bunu görsünler, bunu görsünler. Ey ahali!
Bu çığın önünde durmayın. Aklı olan çekilsin bu çığın önünden. Vallahi altında kalırsınız. Billahi altında kalırsınız. Çekilin.
Genç türkücünün yükselen adrenalini hayranlarını da etkiliyor ve geçtiğimiz hafta Tarkan'ın imza gününde beklenen izdiham görüntüleri burada gerçekleşiyor. Nihat Doğan yaşanan yoğun izdiham nedeniyle oldukça şaşkın. Önce ortalığı sakinleştirmeye çalışıp güvenlik görevlilerinden daha sakin olmalarını istiyor. Yaşanan arbede son bulmayınca da ezilme tehlikesi atlatarak imza gününü erkenden terk etmek zorunda kalıyor.
Gel aramızda her ne varsa oturup konuşalım. Olanları unutalım. Bu işi tatlıya bağlayalım.